Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak okunan ayet-i kerimelerin muhtevası içinde bir ömür nasip eylesin inşallah cümlemize. Elhamdülillah Rabbimiz bizi insan olarak dünyaya getirdi. Bütün mahlukatın içinde. Bizim irademizin dışındaydı. Bizi en büyük peygambere ümmet kıldı. O da bizim ihtiyarımızın dışında. Bizi en büyük kitaba muhatap kıldı. O da bizim arzumuzun dışında. İnsan dünyaya gelmeden bu kainat insan için hazırlandı. Ondan sonra insan dünyaya getirildi. Adem Aleyhisselam, Havva validemizi dünyaya indirdi. İnsan nesli devam etti. Velhâsıl üst üste nimetler bizim için. Her peygamber bir kavme geldi, bir topluma geldi. Yalnız 124 bin küsür peygamber için yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rahmeten lil âlemin olarak geldi. 1400 sene evvelinden ta kıyamete kadar rahmeten lil âlemin. Üsve-i hasene, en alt kademeden en üst kademeye kadar örnek. Her mesleğe örnek. Cenab-ı Hakk'ın insanda tecelli eden bir mucizesi. Bir mucize Efendimiz. İşte eshab-ı kiram mazileri her türlü insan vardı ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem terbiyesiyle onu örnek alarak bir faziletler medeniyeti inşa ettiler. Dünyadaki en huzurlu bir toplum haline geldi. En huzursuz bir toplum, en huzurlu bir toplum haline geldi. Cenab-ı Hak bizi en büyük kitaba menşe Cenab-ı Hak muhatap kıldı. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan allemehül beyan. Kur'an için Kur'an'la huzur bulacağız. Hem dünyada hem kabirde hem ahirette. Rahman merhamet sahibi. Rahman Allah Kur'an'ı öğretti. Halakal insan insanı yarattı. Kur'an'la istikamette, Kur'an ekseni içinde bir hayatı olacak. Dünya hayatı huzurlu geçecek. Kabir hayatı da, ahireti de.
Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfu. Bir ders kitabımız bizim. Kainat o da baştan başa mikrodan makroya kadar hep ilahi azametin tecellisi. Cenab-ı Hak "İkra bismi rabbikellezî halak" buyuruyor. Rabbinin adıyla oku. Kalp tekamül edecek. Her gördüğü varlıkta Cenab-ı Hakk'ı hatırlayacak. Aman ya Rabbi diyecek. Kendine bakacak, nereden nasıl meydana geldi? Bir kuşa bakacak, ufacık bir yumurtadan nasıl meydana geldi? Bir ağaca bakacak, yok kadar bir tohumdan nasıl meydana geldi? Daima bir Cenab-ı Hakk'ın azameti ilahisine semaya bakacak, Cenab-ı Hak kaldır başını bak buyuruyor. Bir futur görüyor musun buyuruyor. Kalp devamlı Cenab-ı Hak'la meşgul olacak. Ancak o şekilde kalp huzur bulacak. Elâ bizikrilâhi tatmainnül kulûb. Cenab-ı Hakk'ın kendisiyle beraber olduğunu unutmayacak. Ve huve me'aküm eynemâ kuntum, nereye gitsin o sizinle beraberdir buyuruyor. İçimizdeki duygulardan Cenab-ı Hakk'ın bildiğinin idraki içinde bulunacak. Ona göre içindeki duyguları temizleyecek. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid Cenab-ı Hak buyuruyor. Şah damarından daha yakın olduğunu bildiriyor. Velhâsıl esas tahsil bu. Kalp tekamül edecek. Bu şekilde kalp Cenab-ı Hak'la beraber olacak. O şey bir huzurlu bir ömrü olacak. Kabir hayatı öyle olacak, ahiret hayatı öyle olacak. Cenab-ı Hak beni Adem mükerrem kıldık buyuruyor. Mükerrem olacak vasıflar veriyor. Cennet-i mükerremi mükerreme, mükerrem olan cennete layık hale gelecek kul. Nefâtü fîhî min ruhi buyuruyor. Kendinden Cenab-ı Hak istidatlar veriyor. Esma tecellilerini ihsan ediyor. Ruhumdan üfürdüğüm zaman buyuruyor, kendinden bir vasıf veriyor. Bu vasfı tekâmül ettirirse ahseni takvim oluyor, en güzel bir yaratık haline geliyor. İmtihan olarak da nefis engelleri veriyor. Nefisi de cazip kılınıyor nefis engellerine. Haramda cazibe var, kerahatlerde cazibe, zaten cazibe olması kimse gitmez. Bu nefis engellerini aşacak, kalbi merhaleler kat edecek. İlahi müşahedenin, ilahi kameranın altında olduğu kalpte şuur ve idrak haline gelecek. O şekilde Cenab-ı Hak bir dost olacak. Cenab-ı Hak kulunun kendisine dost olmasını istiyor. Dünyaya da ikram etti, sayamazsın nimetlerin buyuruyor. İdrak eden bir kalp için. Yine bu ikramının dostluğun neticesinde Cenab-ı Hak son nefeste bir dostluğunu bildiriyor.
Kıyamette bir dostluğunu bildiriyor. Ve bize Darüsselam cennete davet ediyor Rabbimiz. Bizim ders kitabımızda ne var? Yani Kur'an-ı Kerim ders kitabımız. 90 yerde ey iman edenler geçiyor. Cenab-ı Hak müminlere talimat veriyor. Nasıl bir hayat ekseni üzerinde devam edeceğiz? 258 yerde takva geçiyor. Yani kalbin Cenab-ı Hakk'a merhaleler kat ederek Cenab-ı Hak'la dost olma, Cenab-ı Hakk'a yakınlığı. Cenab-ı Hak kimleri sever, kimleri sevmez onları bildiriyor. Biz ne kadar Cenab-ı Hakk'ın sevdiği vasıflar var, sevmediği vasıflar var. Bize bir ayna. Okunan ayette geçiyor, diğer ayetlerde var, eflaha geçiyor. Müflihun geçiyor, tüflihun geçiyor. Felah buldu, selamete çıktı. Kurtuldu manasına. 40 yerde de bu geçiyor, kurtuldu. Demek ki bu dünya hayatında bazı imtihanlar var, medcezirler var. Ve bunlardan bu medcezirlerden muvaffak olmamızı arzu ediyor. Şimdi uçurumun kenarında dolaşan insan kendini uçurumun tehlikesinden kurtarırsa kurtuldun, hadi geçmiş olsun denir. Ağır bir hastalıktan, bir çilelerden geçen, gelen bir insana kurtuldun denir. İşte bu dünya hayatında da bu nefsin arzularını bertaraf eden, kurtulmuş oluyor. Eflaha oluyor. Yani ahiret hayatında cehennemden kurtulup cennete girmeyi, Allah'ın rızasını elde etmeyi kurtulmuş olmuş oluyor. Mesela her beş vakitte hayyâle salâ buyuruluyor. Hayyâlel felâ buyuruluyor. Selamete Cenab-ı Hak namaza kendini secde etmeye davet ediyor. Bunu hakkıyla kılabilen kurtulmuş oluyor. Selamete çıkmış oluyor. Muhtelif ayetler, 40 civarında ayet var. Eshab-ı Kiram'a baktığımızda hep peygamberler babası hep böyle meşakkatler, ağır ağır imtihanlar. Eshab-ı Kiram'a bakarsak öyle zorluklar. Cafer Tayyar Hazretleri'ni Efendim Habeşistan'a gönderdi. 13 sene kaldı. Oranın halkı Müslüman oluncaya kadar bekledi, orada kaldı. Efendimiz de hasretle doldu içerisi. 13 sene sonra oraya İslam'la şereflenince çoğunluk olarak Medine'ye döndü Cafer Tayyar Hazretleri. Baktı Efendimiz Hayber'de, Hayber'e devam etti.
Hayber'de Efendimiz o gün Hayber fethedilmişti. Cafer'i görünce Efendimiz sevindi. Cafer dedi, bana ne çok benziyorsun dedi. Bugün Hayber'in fethiyle mi sevineyim, seni görmemle mi sevineyim? Orada ne oldu? Cafer eflah oldu. 13 senelik bir çilekten sonra kurtulmuş oldu. Allah Resulü'nü sevindirdi. Allah Resulü'nü tebessüm ettirdi. İnsan suresinde Cenab-ı Hak Fatıma validemiz de Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bir hadisini bildiriyor. Kendileri muhtaç olduğu halde fakire, yetime ve esire verirler buyuruluyor. Hazreti Ali radıyallahu anh bir hurma bahçesi suladı, biraz arpa aldı. O arpayla Fatıma validemiz onu öğüttü, ekmek yaptı. Tam o sırada yiyecekler, bir rivayete göre iftar, bir yoksul geliyor, lillah diyor, Allah için verin diyor, onu veriyorlar. Yine Fatıma validemiz yine öğütüyor, yine bir ekmek daha yapıyor, yetim geliyor. Üçüncü olarak bir esir geliyor, köle geliyor, üçünü de veriyorlar. Efendimiz kendileri muhtaç olduğu halde buyuruyor, yoksula, yetime ve esire verirler. Verirken de biz sizden bir teşekkür beklemiyoruz derler. Biz bunu Allah rızası için veriyoruz. Çünkü ye'uzu sadakat bir fani, bir faniden bir fani ortak edilmeyecek. Biz bunu size Allah rızası için veriyoruz. Bize bir teşekkür etmeyin diyorlar. Biz Allah rızası için, ahiret selameti için size bunu biz veriyoruz diyorlar. Cenab-ı Hak da gerekçelerini biliyor. Abusen kamtarira, biz o musibetli günden korkarız diyorlar. Cenab-ı Hak da onların gönlüne ferahlık verir. Onları o günün azabından korur buyuruluyor. Şiddetinden korur, o kıyametin şiddetinden. Bu nedir? Efla bir felah bulmaktır. Hep demek ki Cenab-ı Hak bizden Allah rızası için fedakârlık bekliyor. Eyyub el Ensâri Hazretleri 80 yaşında Letuftahannel Konstantiniye hadisine nail olmak için 80 küsur yaşında iki sefer İstanbul'a geldi. Daha evvel Efendimiz misafirperverlik etti. Efendimiz de gazvelere katıldı. Fedai can eyledi. Vefatıyla da bir hedef gösterdi. Benim dedi cesedimi ayağınız attığınız son noktaya gömün dedi. İslam askerleri onu hedef alıp daha öteye geçsinler. O da eflah kurtuldu o şekilde. Yani Cenab-ı Hak bizden fedakârlık istiyor. Bir mümin misalleri çok arttırabiliriz.
Demek ki bir ahirete hazırlık için geldik buraya. Ahiret dershanesindeyiz. Talebeliğimiz müddet son nefese kadar. Cenab-ı Hak yakın gelene kadar, ölüm gelene kadar buyuruluyor. Tabi İslam bir bütündür. Bir kısmını yaptın, bir kısmını şey yaptın, olmaz o. İbadet hayatı ayrı bir güzellik olacak. Muamelat ayrı bir güzellik olacak. Ahlak yüksek seviye olacak. Cenab-ı Hak yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz buyuruluyor. Velhasıl Müslüman bir numune olacak. Cenab-ı Hak siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz buyuruyor. Peygamber de size kıyamet günü şahit olsun buyuruluyor. Okunan ayet-i kerime, Efendimiz okunan ayet-i kerimeler indiği zaman Ömer radıyallahu anh buyuruyor, kıbleye döndü diyor, çok dua etti diyor. Ya Rabbi razı ol, razı ol, razı ol diye dua etti diyor. Sonra bize döndü. Bana 10 ayet indirildi. Kim bu ayet muktezasınca hayatını idame ettirirse cennete girer buyurdu. Şimdi bu okunan ayet kat eflal müminin buyuruluyor. Müminler felah buldu. Demek ki bu felah bulu, kurtulacağız. Nasıl bu ömür? Ömür dediğimiz sonsuz bir sonsuzluk karşısında ömür dediğimiz nedir? Kundak ile kefen arasında bir yolculuk. Beşik ile teneşir arasında bir zaman tüneli. Demek ki bu çok az bir sermayeyi, fani bir sermayeyi ilahi bir saadete çevirebilmek. Cenab-ı Hak müminler felah buldu, kurtuluşa erdi. Selamet buldu müminler. Neyle selamet bulacak? Kul Cenab-ı Hak'la kendi arasındaki o nefis engellerini bertaraf edecek. Akıl iki uçlu bir bıçak gibidir. Aklı Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyyenin doğrultusunda kullanacak. Nasıl iman dil ile ikrar, kalb ile tasdik, zihinle tasdik değil. Kalb ile tasdik olacak. Bütün ayet-i kerimeler kalb ile tasdik olacak. Yani hayata geçirilecek. Aklı veren Cenab-ı Hak, Kur'an-ı Kerim'i inzal eden Cenab-ı Hak, aklı vahyin içinde, Kur'an-ı Kerim'in içinde, sünnet-i seniyyenin muhtevasında kullanmak için aklı bize ihsan eyledi. Aklı yanlış yerde kullanılmayacak. Kul iç alemdeki bir takım yanlışları bertaraf edecek. Felhema fucura ve takvaha. Fucur Allah'tan uzaklaştırıcı her şey, Allah'tan uzaklaştırıcı duygular. Bunları bertaraf edecek. Kat eflâ men zekkâ, iç alem temizlenecek, berraklaşacak, saflaşacak. O kalp Cenab-ı Hak'la beraber olacak.
Üçüncü olarak Allah'ın verdiği nimetleri Allah yolunda infak edecek. Mücahede edecek. Emri bil maruf ve nehy anil münkerde bulunacak. Bunlar için bütün fedakârlığa katlanacak bu hale gelebilmek için. O şekilde ne olacak? Eflah olacak, kurtulmuş olacak.